Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rehberim, önce yüzünü bir görek ya. Ha, kendini bir tanıt.
Kahramanmaraş Andır'ın Gökgedik köyündenim.
He.
İsmim Durdane.
Hay maşallah.
Dededen babaya, babadan bana.
Hı.
Sürdük, ektik, biçtik.
Evet.
Bugünlere kadar. Şimdi ise de ya sözüm ona domuz derler. Onun yüzünden buğdayımızı ekemiyoruz, mısırımızı ekemiyoruz, ekip biçemiyoruz yani.
Ee. Ha, domuz götürüyor değil mi?
Evet, götürüyor diye. Şimdi ise de geldim, gezdim. Allah ömür verirse küçükbaş hayvan alıp gene yaylada e, besicilik yapmaya düşüneyim.
Allah senden razı olsun.
He, bugün için buraya gezmeye geldim. Kara pancar derik. Böreği güzel olur. Yoğurtlaması güzel olur. Onu da burada buldum. Bir vatandaş gelmiş toplamış. Ee, burada da bir parça kalmış. O da bak böyle çiçek açmış. Ha. Buna kara pancar derler. Bu erkeğe bak.
Hmm.
Bu da dişisi.
Hmm.
Bak. Bıçak olacak. Dibinden dibinden dibinden.
Bak hele.
Bunu böyle keseceğim.
Ha, ben koparayım götürürüm bunu.
Götürecek işte.
Ha.
Erkeği de mi alayım?
Ha?
Ha, taze ya.
Tabii şu, ha.
Ne oluyor ki pürçüğünü şöyle atıveririm. Biçir.
<laughs>
Buna, buna bu ot
Desene bugün ziya, desene ziyafet var bugün.
derde deva. Bu çok şifalı bir bitki.
Hey yavrum benim. Şu, şu pancarı tam göstersene bir elinde ha.
Allah vergisi bu böyle olur. Bu böyle. Her yerde de bulunmaz. Çok nadir bulunur. Yaylalarda bulunur.
Şu anda bulunduğumuz yerin rakımı bin sekiz yüz iki bin lira doğru çıktık herhalde.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Bayağı yüksek bir rakımdayız. Harikulade bir doğa var burada. Şu anda da otların arasında.
Duası. Dua harika.
Vallahi rehber doğru kişi olunca bizi doğru yere getirdi.
Ulan. Ulan.
İstediğimiz malzemeyi buldurdu. Şimdi Zalife yengem ısırgan böreği yapacak. Durdane bacım da pancar yapacak.
Pancar.
Kara pancar böreği yapacak.
Ha, kara pancar derler buna.
Bir onun oraya gideceğim, bir onun oraya gideceğim.
Arada, arada aç kalacaksın ha.
Allah izin verirse
<laughs> Oraya değil mi kız?
yaparsak ha, yerik inşallah.
Arada aç kalacaksın.
<laughs>
Onu da düşün.
İki tarafta yemiş olacak devarana kadar. He?
He.
Ben derim yengem de yemiştir.
<laughs>
Yengem der bunda yemiştir.
He.
Ha.
Arada da aç kalın. Ara pancarada görme ha pancarada.
<laughs> Appa. O zaman ben iki tarafı da garanti almak için bir tarafa bekçi dikmem lazım. İyi.
Şu da yenir bir ottur ama onu bilemem.
Ya burada o kadar envai çeşit çeşit var ki yani hangisi ne ne değil. Bunları tek tek özel buraya laboratuvar kurup çalışmak lazım.
Evet.
Yani dünyanın tüm otu burada birikmiş sanki. Şunda güzelliğe bak ya. Allah Allah, Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah vermiş, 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 vermiş.
İnsanoğluna her şey veriyor Allah da.
Ya şöyle biraz yaklaşırsak zaten o kadar çeşidi görürsünüz ki aynı anda.
Bilir kıymetini.
Yani farklı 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 çeşitli bitki florası var. Yani bu kadar zengin floranın bir yerde toplanıyor olması. Bak burada da çiriş var, gördü.
Balını götür de götür. Bunu götürme götürme.
Heh.
Yenge işte adam az burada şu an.
Bak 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 bak. Hay yavrum benim. Bu da çok değerli bir şey.
Mal az, az. Getirdiğim mal beni kurtarmıyor. Onu demiyorum. Ya eve götürmeye işte emek lazım, emek.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ha burada da var, gel.
Topla topla.
Buldum buldum. Malın iyisi burada.
İyisini topla topla.
Tamam.
Sen de anaya götür.
Aha burada da Melisa var. Hay yavrum benim. Ulan her yer ayrı bir güzellik ya. Allah Allah. Şunun güzelliğine bakın ya.
Yengeni de bir çekmiş adam. Ha marul gibi taze daha yenge.